Nerede? At vardı yani bir tane.
Hangi at?
Çanakkale'de.
Truva atı mı?
Ha aynen.
Ona daha var oğlum.
Gelik, Geyikli'ye, Geyikli'ye giderken mi?
Saat üç buçuk.
Aa anne. Biz gezeriz.
Yıl bin dokuz yüz on beş.
Ondan sonra denize gideriz gibi.
Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru ilerliyoruz.
Allah'tan şu an bomba sesi yok he.
Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyice yaklaştığımızın farkındayız. Uzaktan İtilaf ordularının donanmasından atılan topların ve obüslerin sesleri artık kulağıma çok net geliyor. Keşif uçaklarının zamansız bir şekilde
Doğru. Yeni bir makineli tüfek yuvası mı o? Vay namussuzlar. Yine mi? Sende de ne göz var be Aksaraylı.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasak.
Korkmayın. Allah bizimle.
Şpaya, kimmiş bunlar? Hangi toprağın gavuruymuş?
Anzak derler. Uzak denizlerin ardından gelmişler.
Cepheyi teslim alacakmışız.
Gün bizim günümüzdür.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin olun. Tüfeği örtün, görünmeyin. Saklanın, saklanın.
Have reinforced firing line with old troops. Enemy using hand grenades. Send ammunition requested. Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but we'll do their best.
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.